Yepyeni bir videodan hepinize selamlar sevgili dostlar. Mehmet abiyle hem denizde hem karada <laughs> yine beraberiz. Evde oturuyorduk. Ani bir kararla dışarıya çıkmaya karar verdik. Benim motor da yaklaşık iki iki buçuk aydan beri çıkmıyordu, çalışmıyordu. Aküsünü şarj ettim. Dedim ki bir ayakları açılsın. Mehmet abin de Harley'i aldı, sarı olanı.
Aynen bu öyle. Sarı kızı aldık. Konuşuyor, homurdanıyor bana.
Ben de V-Strom'umu aldım arkadaşlar. Uzun zamandan beri soruyordunuz abi motoru sattın mı, motor nerede görünmüyor diye. İşte burada arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Toz içinde. Yaklaşık iki iki buçuk aydan beri hiç binmemiştim motora. Bugün de şimdi evde otururken ani bir kararla hadi çıkalım mı çıkalım dedik. Ama nereye gideceğimizi biz de bilmiyoruz.
Bidonumuz nereye götürürse oraya gideceğiz. Hadi size de sürpriz olsun.
Yani bize de sürpriz olsun, size de sürpriz olsun.
İzlemeye devam edin o yüzden.
İnanın bilmiyoruz. Yani şimdi şuradan çıkacağız. Nereye gideceğimizi bilmiyoruz arkadaşlar. Bakalım yol bizi nereye götürürse. İyi seyirler. Aha. Hadi bakalım. Evet sevgili dostlar, yola çıkmış bulunmaktayız. Mehmet abinin e, sarı olanla beraber, ne diyordun sen ona? Sarı olan mı diyordun? Sarı olan. Gördüm. Senin, senin motora ne diyordun sen? Sarı olan mı diyordun? Senin, senin motora ne isim veriyordun sen? Sarı olan mı diyordun? Ne diyordun? Ha, sarı kız, pardon. Mehmet abinin sarı kızla beraber ve Suzuki V-Strom'la beraber yola çıktık arkadaşlar. Şu an ilk hedefimiz, karar verdik. Ee, Çeşmealtı'nda arkadaşımız var Kemal. Onun yanına doğru gidiyoruz bakalım. Acelemiz yok. Tadını çıkara çıkara, keyfini çıkara çıkara yolculuk yapacağız. Trafik kurallarına uygun olarak bütün ekipmanlarımız tamam. Görmüş olduğunuz gibi çizmemiz, eldivenimiz, kaskımız, her şeyimiz tamam. Yolculuğumuz devam ediyor arkadaşlar. Sizlere de iyi seyirler diliyorum. Uzun zamandan beri benden motosiklet yol videosu istiyordunuz. İşte o yol videosu geldi sevgili dostlar. Çayınızı kahvenizi alın ve izlemeye başlayın. Haydi bakalım. İyi seyirler. Neyi bağlamayı unuttun? Kaskı. <laughs> Tebrik ediyorum. Normal, şu an tam ideal. Motor kullanmak için ideal bir sıcaklık var, evet. Bu arada arkadaşlar biz e, Mehmet abiyle interkomları bağladık. Interkomdan da konuşuyoruz. Aynen.
Aynen. Biz Mehmet abiyle interkomla görüşüyoruz arkadaşlar. Ee, onun e, önemli bir şey olsa size iletirim duyulmazsa. O ya o formülü bulmak lazım aslında ya. Yapıyor da onda şey var galiba. Kameralı e, kamerayla, evet öyle bir şey var. Uh, sese bak be. Harley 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 diyor. Evet. <laughs> Evet, devam dostlar. Hemen bunu da arkadaşlara bildirelim. Evet dostlar, şimdi hemen e, yol durumundan da size bahsedeyim. Şimdi Mehmet abiyle konuşurken o dikkatimizi çekti. Yolda yer yer e, renk değişikliği var. Bu renk değişikliği neyi ifade ediyor? Yola bir şey dökülmüş. Hatta zaten yolda giderken mazot kokusu da geliyor. Yola mazot dökülmüş arkadaşlar. Az önce geçtiğimiz yerlerde yolda mazot vardı. O yüzden e, böyle yolculuklarda renk değişimi varsa yolda dikkat edin. Mazot çok kaygan bir madde. Yani üzerinden falan geçerseniz ani frende ya da virajda kayabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden e, asfalta ne kadar temas edersiniz, yani en iyi şekilde asfalta ne kadar temas ederseniz o kadar sağlıklı olur. Bunu da bildirelim. Bu arada uzun yol bilgilerinden de hemen size bahsedeyim. Uzun yola giderken ne yapmak gerekiyor, nasıl gitmek gerekiyor. Bu arada Mehmet abi sen de dinle, unuttuğum bir şey olsa ilave edersin. Şimdi uzun yola giderken arkadaşlar bir kere en başta ne yapıyoruz? Motosikletimizin bakımı tamam olması gerekiyor. Yani motosikletin bütün bakımlarını yaptırıyorsunuz. Yağı, suyu, ondan sonra zincir bakımları, zincir yağı, ondan sonra ne bileyim herhangi bir farları, stopları falan filan, bütün yani vizeye girer gibi aynı motosikletin komple A'dan Z'ye bakımını yapıyorsunuz arkadaşlar. Uzun yola gidecek olan arkadaşlar için bahsediyorum ki hatta normalde de motorumuzun her zaman böyle bakımlı olması gerekiyor. Ama uzun yola giderken ekstra bir bakım gerekiyor. Ee, ondan sonra yola çıkacak e, olduğunuz zaman, yani yola çıkacağınız vakit e, kafanızın çok rahat olması gerekiyor arkadaşlar. Yani bir yere borcunuz vardır, alacağınız vardır, birisiyle tartışmışsınızdır, kavga etmişsinizdir, onları geride bırakmanız gerekiyor. Yola çıktığınız andan itibaren her şeyi unutmanız gerekiyor arkadaşlar.
Aynen Mehmet abi de aynı şeyi söylüyor. Aynada kaldığı gibi diyor, geride bırakacaksınız diyor, her şeyi diyor. Ee, kafanız rahat olacak, hiçbir stres problem olmayacak. Yoksa yola odaklanamazsınız. Yolda giderken onları düşündüğünüzde e, konsantrasyonunuz dağılır ve kaza riskiniz çok artar arkadaşlar. Tamamen yola odaklanmanız gerekiyor. Ondan sonra işte yakıtınızı full alın. Yani devamlı dolu olsun. E, çünkü gidecek olduğunuz noktada ne kadar ne, yani ne kadar mesafede yakıt istasyonu olduğunu bilemezsiniz. O yüzden yarım depoya düştü mü hemen doldurun. Benden size tavsiye. Ben genelde öyle yapıyorum. Ondan sonra işte eşyalarınızı eşyalarınızı tekrar kontrol edin. E, stresten bahsediyorduk. Ondan sonra arkadaşlar yola çıkacağınız zaman da çok fazla aşırı yemek yemeyin. E, aşırı yemek yemek biraz mide bulantısı yapabilir. Mideniz bulanabilir, yolda rahatsız edebilir, gaz yapabilir, e, uyku getirir. Evet, bu türlü bu konulara dikkat etmeniz gerekiyor. Çok çok böyle tıka basa doymayın yani. Ondan sonra da bir de çok da aç çıkmayın. Yani karnınız aşırı derecede açken yola çıkmayın. Çünkü e, aklınız midenizde olacağından yine sürekli böyle işte yolda ne yesem karnım acıktı falan düşüncesi, o da sizi rahatsız edip e, kazaya sebebiyet verebilir. Bu konulara çok çok dikkat etmek gerekiyor arkadaşlar. Ondan sonra gidecek olduğunuz güzergahı önceden bir gözden ke- e, geçirin. Yani ben nereye gideceğim? İşte yol güzergahı üzerinde neler var, hangi iller var, hangi ilçeler var? İşte ne bileyim. Ya bizimki kısa mesafe. <laughs> E, motosikletin başına bir iş gelirse ben bunu nerede yaptırabilirim? Veya işte daha önceden ilçelerdeki, illerdeki çekicilerin telefonunu mesela daha önceden kaydedebilirsiniz telefonunuza veya bir yere not alabilirsiniz. Olabilecek her türlü aksiliğe karşı baştan tedbirinizi ve önleminizi almanız gerekiyor arkadaşlar. Bunlara dikkat ettiğiniz sürece ve motorunuz da uzun yola uygunsa, dediğim gibi herhangi bir sıkıntısı, problemi yoksa e, çok rahat bir şekilde gönül rahatlığıyla çıkıp istediğiniz yere gidebilirsiniz arkadaşlar. Evet. Tabii. Tabii tabii onu da söyledim zaten. Yani e, sadece uzun yol değil, günlük hayatta da normal şartlarda da motorunuzun her zaman bakımlı olması gerekiyor. Mehmet abi de onu hatırlattı şu an. Evet, durum bundan ibaret. Bu konular hakkında benden bilgi istiyorsunuz. Ben de elimden geldiği kadar her videoda bunlardan bahsetmeye çalışıyorum. Ekipmanınızı sağlam seçin arkadaşlar. Ekipman da çok önemli. Mesela diyelim ki kışın e, çok böyle e, yazlık kıyafet giyersiniz, üşüyebilirsiniz. Üşüdüğünüz zaman e, vücudunuz rahatsız olur. Böyle titrersiniz. Ra- yani yolculuk e, bir eziyete dönüşebilir. Yazın da aynı şekilde çok fazla aşırı kat kat giyinirsiniz. Yazın da sıcaktan bunalırsınız. Yine o da aynı şekilde rahatsızlık edici bir durum verir. Bu da sizi rahatsız eder. Yani e, maksimum seviyede e, yolculuktan keyif almak için bütün şartları yerine getirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunları yerine yerine getirdiğiniz sürece çok tatlı, çok güzel, çok keyifli yolculuklar yapabilirsiniz. Bu size keyif olarak geriye döner.
Devam. Devam. Tünelde motorun sesi canavar gibi çıkıyor arkadaşlar. Woohoo! Sese bak. Oley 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 oley. <laughs> Bu arada e, az önce bahsettim bilmiyorum. Çeşmealtı'na arkadaşın yanına gitmeye karar verdik arkadaşlar. Şu an Çeşmealtı'nda Kemal diye bir arkadaşımız var. Onun yanına gidiyoruz. Yok yok sallamayacağım. Böyle iyi. Acelemiz ne ya? Tadını çıkaralım. Ha. Böyle var ya, benim makine böyle yüz on ile yüz yirmi ile böyle var ya, akıyor akıyor böyle akıyor. Akıyor bak. Vallahi bak. Benim mi? iki yüz bir de çizgi var. Ee, yüz on yüz yirmi galiba. <laughs> Ay. Ay. Hapşırtasım geldi ay. Arayalım. Arif abi dün gitti işte, balığa tutmuşlar. Mercan, palamut. Ondan sonra istavrit. Onları tutmuşlar. Akşam şey yaptım, mesaj attım. Nasıl dedim durum? Ölüyorum yorgunluktan diyor.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Let's go. Hey. Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name.
Aynen rüzgarlı. Öf, arabaya yaka yaka gidiyor arkadaş. Öf, duman etti her tarafı be. Abo. Değil değil, yağ yakıyor ya, motor gidik. Motor gidik, yağ yakıyor. Ne güzelmiş la bu, Mitsubishi'ymiş. Araba. Evet dostlar, yolculuğumuz devam ediyor. Şu an otobandayız. Şu an Limontepe tarafında İzmir Fuarı'nın olduğu yerler, yerlerdeyiz arkadaşlar. Birazdan Çeşme yoluna doğru ineceğiz. Oradan da Çeşme altına doğru gideceğiz. Yolculuğumuz çok keyifli geçiyor. Mehmet abi arkada, ben burada. Şu ana kadar yüz yirmiyi hiç geçmedik arkadaşlar. yüz, yüz on, yüz yirmi arasında tatlı tatlı, keyifli keyifli Mehmet abiyle yolculuğumuz devam ediyor. Bir taraftan da konuşuyoruz, sohbet ediyoruz. Intercom hakkında da çok soru geliyordu bana. Ben e, K N Master K N iki bin kullanıyorum yaklaşık ikinci senem, iki yıldan beri e, K N iki bin kullanıyorum arkadaşlar. Çok çok memnunum. Şu an mesela Mehmet abi de Sena var. E, diğer interkomlarla çok rahat, çok kolay bir şekilde bağlanabiliyor. Sorunsuz bir şekilde konuşabiliyorsunuz. Çok rahat. E, özellikle yeni serilerde K N iki bin, K N dört bin serilerinde e, mikrofonlar gerçekten çok güzel. Mikrofon ve hoparlör gerçekten güzel. Ses kalitesi yeterli. E, karşı tarafın sesini çok rahat bir şekilde duyabiliyorsunuz. Müzik dinlerken de ses gayet e, net geliyor. E, bu arada da bunlarla ilgili de bilgi vereyim. Aklıma geldikçe konuşmaya çalışıyorum. Oh, sarı kız. Sese bak, sese. Hop, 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 hop. Ses geliyor mu arkadaşlar? Duyuluyor mu? Bu arada e, telefondan ya da bilgisayardan sesleri dinlerken size pek net gelmeyebilir. Sesleri daha iyi algılayabilmek için kulaklık takarsanız arkadaşlar, kulaklıkla sesleri çok daha iyi net algılayabilirsiniz. Daha keyifli izlersiniz videoları. Nasrettin Hoca. Evet, buradan bir sol yapalım. Arkadan gelen var. Woohoo! İlk defa yüz yirmiyi geçtim, yüz otuz yaptım.
Şu an Limontepe yokuşundayız. Devam. Bataryayı idareli kullanalım. Video uzun olursa iki bölüm yapabilirim arkadaşlar. Bilmiyorum şu an. Ee, şimdilik devam. Oh, virajın güzelliğine bak. Çok güzel. Harika. <laughs> Çok keyifli arkadaşlar ya. Mükemmel viraj. Asfalt da çok iyi. Evet, devam. Gene denizden vazgeçemiyoruz. Gene denize geldik. Yine denize geldik. Şu güzelliğe bakar mısınız arkadaşlar? Bugün pazar ve hava on dokuz derece. Şöyle size biraz çevreyi göstereyim. Bakar mısınız şu güzelliğe ya? Cam cam. Hava güzel, deniz güzel. Bahar havası gelmiş dostlar. Sahile bakın. Deniz de çok güzel ha, çarşaf gibi. Hafiften normalde havada inceden bir rüzgar var ama e, güney esiyor şu an. Güney estiği için karadan esiyor ve oldukça sakin deniz. Şimdi Kemal'in yanına doğru gidiyoruz. Çeşme altına gideceğiz. Arkadaşımız var orada, Kemal. <clears throat> Burada da bizim Yasin abimizin evi var hemen burada. Şu ön taraftaki de arkadaşlar çok güzel arabaları var. Jeep. Harika. Her şey çok güzel.